Selam millet. Ben Veli Usta. Havalar güzelleşiyor. Yaz geliyor. Özellikle yazlık yerlerdeki çoklu sistemlerden ısı pompasına geçiş nasıl oluyor? 2 dakikada anlatıyorum. Şimdi yazlığa gidiyoruz. Ne oluyor? Bir yandan sıcak su için termosifon, bir yandan ısınmak için elektrikli ısıtıcı, serinlemek için de klima. Klima ile serinle, elektrikli ısıtıcıyla ısıt, bir yandan da sıcak su. Hep problem. Evin her köşesinde ayrı bir cihaz, ayrı bir fatura, ayrı bir uğraş. Ha üstelik çoğu yazlık yerlerde doğalgaz da yok. Ne yapacaksın? Mecburen çoklu sistemlere mahkum kalıyorsun. Ama artık öyle olmak zorunda değil. Çözüm ne? Çözüm Vaillant'ın ısı pompası. Bak şimdi. Isı pompası dediğin aynı cihazla evi ısıtır, serinletir, üstüne bir de sıcak suyu sağlar. Hem de verimli, çevreci ve uzun ömürlü. Tek cihazla 3 işi birden hallediyorsun. Evin içinde ne klima kalıyor, ne soba, ne de termosifon. Bak mesela Ayvalık'ta bir müşterim vardı. Yazın evi buz gibi, kışın sıcacık olsun istiyor. Ha bir de torunlar gelince sıcak su eksik olmasın diyor. Evi 3 farklı cihazla idare ediyordu. Geçen sene bir ısı pompası kurduk. Şimdi tek bir tuşla hallediyor. Hem de çok daha az elektrik tüketiyor. Bir de şu var. Isı pompası sadece yeni binalara değil, mevcut yazlıklara da uygulanabiliyor. Yani benim ev eski olmaz diye düşünme. Doğru projeyle her evde mümkün. Vaillant'ın ekibi gelsin, keşfini yapsın, muhakkak çözüm bulur. Kısacası birden çok ürünle uğraşma devri artık geçti. Yazlığını tek sistemle konforlu, ekonomik ve çevreci hale getirmek istiyorsan şimdi Vaillant ekibine ulaşıyorsun, bu dertlerinden kurtuluyorsun. Anlatacak daha çok şey var. Takipte kalın, kaçırmayın.